Herkese selamlar. Kurulu Düzenliler kanalına hoş geldiniz. Biz Almanya'da yine böyle bir yemek serüvenindeyiz. Geçen sefer kokoreç vesaire aramıştık. Şimdi ise ne aradık, ne bulduk? Ne arıyorduk, ne bulduk?
Cağ kebabı.
Can kebap.
Cağ kebabı.
Cağ kebabı, cağ kebabı yiyeceğiz. Bakalım cağ kebabı nasıl olacak? Lezzet dünyasındayız. Marxloh'dayız. Marxloh biraz böyle Türklerin yoğun olduğu bir yer. Küçük böyle İstanbul diyebiliriz hani Kreuzberg'den sonra. Birazdan sipariş vereceğiz. İçeriği de size göstereceğim. Cağ kebabı böyle pişiyor. Yarım saat sonra hazır olacak. Biz öncesinde bir ciğer söyledik. Bir de onun tadına bakacağız. Burada tabii döner de yapılıyor. Almanya'da döner biraz daha farklı. Bunlar içine giriyor dönerin. Ama biz tabii ki cağ kebabını bekleyeceğiz. Doğal ürünler de var. Mesela tarhana. Burada kavurmalar var. Kavurmalar Türkiye'den geliyor. Onu sordum. Böyle güzel bir bahçesi de var. Bizimkiler burada. Kaan bir tat bakalım nasılmış. Önce sen başla.
Bu işlerin profesyoneli.
Yenur mu?
Bak bakayım yenur mu? Vallahi çok iyi. Yenur mu?
Yenur.
<laughs>
Harika. Canım.
O zaman size afiyet olsun.
Teşekkürler.
Aşkım yemeyecek mi?
Şimdi Kaan size ciğer yemenin usulünden bahsedecek.
Ya usul musul yok. Bam bam bam.
Einfach değil.
Basitçe birazcık soğan. Soğan. Biraz da zerzevatımızdan şöyle attık mı? Öyle kıvırıp.
Bu da sen ye. Al ısırığı. Oh.
Çok iyi. Yenur.
Cağ kebabımız geldi ve özellikle Almanya'da birçok Türk restoranında mezeler olmuyor, mezesiz geliyor ama buranın en güzel özelliği mezelerin de gelmiş olması. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Tamamen kendileri el yapımı lavaşımız var. Hazır değil. Özellikle bu bizi ilk geldiğimizde çok etkilemişti. Mezelerimiz de bu şekilde.
İlk tadımı yine Kaan yapıyor. Bakalım ne diyecek bize. Cağ mı gerçekten?
Abi lokum.
Oo.
Değil mi? Çok güzel. Ben çok beğendim. Çok güzel.
Şimdi biz yemeğe geçiyoruz. Birazdan yorumlarımızı yaparız.
Geçtik bile.
Okey. <laughs>
Ben yiyorum.
Evet.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Anlat biraz.
Çok güzel. Yani o kadar güzel ki hani gerçekten sadece cağ kebabı yediğimi hissediyorum. İliklerime kadar hissediyorum. Ve sunumu çok beğendim ben. Böyle şişi çok beğendim.
Aşkım zaten cağ kebap böyle şişte geliyor her zaman. <laughs>
Bilmiyorum, ben çok beğendim.
Sen en son ne zaman cağ kebabı yedin?
Hiç hatırlamıyorum.
Hiç yememiş olabilir misin?
Yemişimdir ya.
<laughs>
Hocam götürmedi mi?
Kocam götürmedi, bilmiyorum.
Bu ne böyle biber ya? Çağı yiyin ama bunu yemeyin. Gerçekten çok kötü.
Çağın acısını mı hissettin?
Oh.
<laughs>
Bu daha acıydı. Aman tanrım dedim.
Üstüne acılı şalgam içiyor.
Düşün bu da oh.
Çivi çiviyi söküyor mu sen?
Şu anda bu hali daha gerçek oldu değil mi? Aynen.
Bırakıyorum şimdi geliyor.
Aynen.
Size gönderiyorum ben.
O zaman ben bir daha yerime geçip bekliyorum bir daha.
Aynen. Sen çek önce şey seninkiler için keserken.
<laughs> Aynen.
Şimdi bunlar senin için.
Eyvallah.
İlk zamanda biraz düzeltmek için şey çekici şey oluyor ya. Ha, ama en lezzetli tarafı da o ilk zamanlar.
Aynen, doğru doğru. Daha böyle çıtır oluyor ya.
Hı.
Biz şimdi çağ kebabımızı yedik. Çayımızı da içiyoruz. Böyle kısa bir değerlendirme yapacak olursak Erzurum'u aratmıyor ama daha önce Erzurum'da yemedim. <laughs> Manisa'da yedim. Manisa'dakiyle yarışır açıkçası. Bence keyifliydi. Kübra, ne düşünüyorsun sen bu konuda?
Bence de çok keyifliydi. Ben çok memnun kaldım. Gelirim.
Bizim düşüncemiz.
Ben her türlü yerim ama önceden Bornova 2.
Evet.
Sanayi'ye selam olsun, <laughs> sanayide çağ kebabı yemiş biri olarak gerçekten mükemmeldi, lezizdi. Yani bunu beklemiyordum açıkçası.
Benim bu ikinci çağ kebabım. Birincisini İzmir'de yemiştim. Erzurum Festivali vardı. Erzurum'dan insanlar gelip yapıyordu. O da çok lezzetliydi. Bunun da lezzeti onunla eşdeğerdi. O yüzden gayet başarılıydı.
Şefimizin eline sağlık. Bizi izliyorsa buradan ona da selam.
Ben o zaman videoyu burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz bu tarz videolar da daha fazla gelir. Şimdi açıkçası hangi videolar daha çok beğendiğinizi de bilmiyoruz. Onu böyle yorumlara da biraz yazarsanız hani hangi tarz videolar yapalım sizler için. Bizler için de çok daha keyifli olur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tschüssi.
Biz çağımızı
Cağımızı açtık.
yedik. Şimdi evet. Biz çağımızı yedik. Şimdi kahve dedim ki çay. Biz çayı
<laughs> Çayımızı yedik, şimdi cağımızı içiyoruz.
<laughs> Nasıl?
Din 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 din.
Neden yapılmazsın? Neden yapılmazsın?